Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben Mila'nın annesiyim bu arada. Bu güzel hamurları tek tek açacağız ve renklerini karıştıracağız. Kimin rengi daha güzel bakacağız. Hazır mısın buna?
Hazırım canım.
Aa, hadi yardım etsene bana. Ne kadar çok var burada. Çılgınca bir oyun hamuru.
Bunu babamın arkadaşı almıştı.
Sana hediye mi?
Evet.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
O kadar büyük arkadaşlar.
Evet, çok büyük gerçekten. Oo, şunlara bakar mısın?
Uhu! Çok güzel renkleri. Al fıstık işine benziyor bu.
Evet. Ay siyah.
Arkadaşlar siyah asla almayacağım.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Beyaz alacağım ama. Hı.
Bakalım şöyle dizelim.
Karıştıralım. Baba.
Karıştırmayalım, böyle dizelim. Önce seçeceğiz ya hayatım. Hangi?
Ben seçeyim önce.
Evet tamam, önce seç bakalım. Hangi renkle hangi rengi karıştırmak istiyorsun?
İki tane seçebiliyorum.
Evet, iki tane seçebiliyorsun. Oo, en güzel renkleri seçtin ya. Keşke önce ben başlasaydım. <laughs> Ben de mor ve sarıyı alıyorum. Evet, başlayalım. Aa, sana yardımcı olmamı ister misin? Jelatinleri var çünkü. Aa, öyle yapma, dur.
Karışmıyor.
<laughs>
Karışmıyor arkadaşlar.
Evet ve biz bunları açamıyoruz şu anda. Gerçekten açamıyoruz.
Anne.
Ciddi bir problem var. Teknik problem var. Tolga Bey.
Evet.
Tolga Bey. <laughs>
Açamıyoruz. <laughs>
Olmuyor gerçekten. Yok, çok imkansız. <laughs>
Ya sus.
Teknik ekipten yardım istedik. Evet. Teşekkürler. Mila, pembe senin miydi?
Benimdi.
Evet.
Pembe oturur.
Ay, şunun tatlılığına bakar mısın? Renginin güzelliğine. Bir de turuncu muydu senin?
Evet. En güzel renkleri ben aldım canım.
Hmm. Ay, bu da çok tatlı. Ay Mila, onların ikisini karıştırınca kocaman bir şey olacak o.
Evet karıştırayım.
Hadi karıştır. Evet.
Aa, birbirine yapıyorum.
Evet, karıştırıyoruz ya. Bakalım kimin rengi daha güzel olacak.
Hadi bakalım.
Bence benimki.
Sen de aç. Bence benimki canım.
<laughs> Hayır, benimki.
Arkadaşlar yorumla yazın. Kiminki daha güzel olacak?
Hadi karıştıralım.
Ben çoktan karıştırdım.
Oo, harika bir şey çıkacak. Ben sana söyleyeyim benim hamurumdan.
Ha, göreceğiz.
Ha, göreceğiz. Oo, Mila, bunu ikiye böleceğim ben. Sen de böl bence. Zor olacak.
Anne hayır.
Emin misin?
Eminim.
Ama benimki daha önce karışacak o zaman.
Bence ikiye böl.
Tamam.
Hı.
Arkadaşlar benimki çok güzel bir şey oldu.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
İçlerinde turuncu çıkıyor.
Evet.
Çok tatlış.
Çok tatlış.
Babam da kesinlikle burada oturuyor.
Babansız olmaz. Mila, benimki böyle bir şey oldu. Çok tatlı olmadı mı?
Aa,
Bence çok güzel oldu.
bakayım.
Bakayım seninkine.
Benimki daha.
Ay, seninki daha tatlı olmuş Mila. Evet. Bakın. Harika bir renk uyumu yakalamışsın. Benim rengimden daha güzel olmuş. Şimdi ne seçiyorsun?
Hem şimdi mavi ve beyaz.
Oo, ay çok güzel olur o. Açayım hemen sana, sonra ben kendi renklerimi seçeyim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Benim gözümde bir şey kaldı ama göstermem.
Hangisinde? Söyle hemen ben alayım onu.
Hayır.
<laughs>
Aa, çok tatlı arkadaşlar.
Evet, çok güzelmiş.
Mavisi çok tatlı.
Evet.
Beyazım da geliyor.
Beyazım da geliyor. Evet, bunun yarısını al bir tane. Tamam mı? O zaman daha kolay karışır.
Tamam, neden?
Bunun da yarısını. Heh. Evet, ben ha, hangisinde gözün kalmış söylesene.
Karış. Söylemem.
Söyle kız.
Söylemeyeceğim.
Söyle kız. Bence kırmızı da, sen kırmızı seversin.
Başka sence? Kahverengi gerçekten gözümde kaldı.
Yeşil almayayım diye kahverengi gözümde kaldı diyor.
Yok hiç de bile.
Anlamadığımı zannediyor.
Hiç de bile.
Hmm.
Gerçekten kaldı.
Kırmızı aldım ve bir çılgınlık yapıp siyahı alacağım.
Gerçekten. Aa.
Bir çılgınlık yapıyorum ve siyahı alıyorum.
Aa, aa. <laughs>
Hazır mıyız buna? Hazır mıyız buna?
Evet olsun.
Karıştırıyorum. Hazır mıyız buna? Karıştırıyorum.
Aa, çok güzel.
Aa, Mila bakayım. Çok güzel. Arkadaşlarına da göster.
Arkadaşlar bakın. Aa, sen göstersin şu an.
Evet, gösteriyorum. Bu da Mila'nın renk karışımı. Al bakalım, karıştır biraz daha.
Çok tatlı oldu. Seninki çok kötü olacak gibi hissediyorum.
Bence çok hoş valla. Böyle bir vişne çürüğü gibi. Böyle bir değişik bir şey oldu.
Benimki neye benzedi?
Seninki o kadar güzel ki insana o renk huzur veriyor. Ay çok güzel oldu. Benimkinin sonucu zan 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 zan.
Ne bakayım?
İşin içine siyah girince. <laughs> Beğenmedim.
<laughs> Benim bütün renkler güzel.
<laughs> Şimdi bunu beraber karıştırıyoruz ve ikiye bölmeden büyük bir hamur yapıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Açıyorum.
Yeşil, ben seçi, yeşili seçtim arkadaşlar.
Evet. Al bir tanem, sen bunu yumuşat.
Tamam. Yumuşat.
Ah.
Yani benim çok tatlı bir şey oldu arkadaşlar.
Hadi sen onu yumuşat, ben de bunu yumuşatayım. En sonunda karıştıralım.
Tamam.
Tamam mı?
Bayağı da güç istiyor, farkında mısın? İyi ki kaslarım var.
Estağfurullah yarabbim. Babamın daha çok kasları var ki.
Allah Allah. Evet şimdi sen bunu al. Ben onu biraz daha yumuşatayım. Biliyorsun ki ben kaslıyım ya ondan. Hadi gel şimdi beraber karıştıralım. Hadi koy üstüne. Koy. Hadi bakalım. Hadi karıştır, sonra sıra bende.
Ben çok kötü, çok kötü, çok, çok kötü bir şey olacak bu.
Bence güzel ya.
Ama benimkiler o kadar güzel.
Kötü olacağını mı düşünüyorsun? Niye öyle düşünüyorsun?
Evet. Aa, kahverengi giriyor işin içine.
Niye? Kahverengi güzel bir renk ya. Gerçi çocuklar çok sevmiyor kahverengiyi. Değil mi?
Ama çikolata rengi.
Çiko- Doğru. Çikolata seviyoruz diyorsun. <laughs> Ay Mila bence ikisi bu. Bilmiyorum ben ama benim hoşuma gitti. Sen ne diyorsun?
Bakayım ver. Ben, ben de sıra.
Karıştır bakalım. Mila bunu o kadar çok beğendi ki tekrar yapmak istiyor.
Sen bunu yapsan. Anne, ha, sen yap bunu da.
Ben mi yapayım?
O arkadaşlar. O kadar büyük.
Evet, o en büyük hamurumuz o. Bakalım. Bakalım son hamurumuzdu.
Bence bunu.
Bakalım gel beraber gösterelim. Rengini tut bakalım. Hı.
Ama açalım önce bir dur.
Açalım mı? İyice böyle bastır bütün gücünü, kaslarını, bakayım pazılarına kızımın. Bakayım bakayım pazılarına bakayım. Bakayım bakayım. Ya sık biraz bakalım, sık. Wow. Evet. Aa, güzel oldu Mila. Şey gibi oldu. Antep fıstıklı çikolata gibi oldu.
Evet.
Yiyesim geldi. Yesem mi?
Hayır, hamur bu.
Yiyeceğim ona. <laughs>
Arkadaşlar sen burada tut.
Çok güzel oldu. Antep fıstıklı çikolata gibi oldu.
Aa!
Hadi bakalım. Kapanışı yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Neredesin?